Günaydın Bayan Cindal. Çok uzun bir süre uyudun. Bana nasıl yaparsın? Bir an için seni kaybettiğimi zannettim.
Beni kaybetmedin Akşat. Ben buradayım. Seninleyim. Ne oldu biliyor musun? Bir an için senden uzaklaştığımı hissettim Akşat ve sonra da seni duydum. Bir anda yanıma sen geldin. Sürekli bir şeyler tekrar edip durdun. Guddan dedim. Sen yapabilirsin. Her şeyi iyi yaparsın. Ne var biliyor musun? Bana olan bu büyük inancın beni hayata döndürdü. Ölümü kandırmayı başardım Akşat. Hem de senin sayende.
Şşş, lütfen artık bir şey söyleme. Bana geri döndü. Bu bana yeter. Lütfen, benim için önemli olan bu. Bir an önce iyileşmen gerekiyor.
Tebrik ederim Bay Cindal. Eşinizin durumu iyiye gidiyor. Çok yakında iyileşecek.
Kızım.
Birkaç formaliteyi tamamlamamız gerekiyor. Sonra onu eve götürebilirsiniz. Halsizlik yaşayacaktır ama bu normal. Sadece sağlıklı bir diyet uygulandığından emin olun.
Endişelenmeyin doktor. Guddan'ın çabucak iyileşmesi için ne yapmam gerektiğini söyleyin. Her şeyi halledeceğim. Her şeyle ben ilgileneceğim. Yani hepimiz Guddan'a iyi bakacağız. Onu iyileştireceğiz.
Şimdilik onunla biraz vakit geçirin. Kalan formaliteleri tamamlayacağım.
Elbette.
Anne, Tanrı'nın da lütfuyla hayatta kaldın.
Abla, artık iyi misin?
Çutki,
Bir daha böyle bir şey yaparsan seninle bir daha asla konuşmam.
seni yalancı.
Guddan, herkesin hayatını kurtarmak için sen hayatını riske attın. Teşekkürler. Bugün hepimiz sadece senin sayende güvende ve sağlamız. Ve sen de çok iyisin. Daha iyisini isteyemezdik. Herkesin hayatını kurtardığın için bir kez daha teşekkür ederim.
Hayır Durgacığım. Lütfen bana teşekkür etme, olur mu? Benim yerimde olsaydınız siz de aynısını yapardınız. Ayrıca bunu tek başıma yapmadım ki ben. Akşat da beni destekledi. Bana güvendi. Yanımda oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.